Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kedi dili bisküviden pasta hazırlayacağız. Tarifimde 2 paket bu şekilde bisküvi kullanacağım. Şöyle 1,5 su bardağı sütümü hazırladım. Şimdi bisküvileri sütümüzün içine batırarak tatlımızı hazırlayacağız. Dikdörtgen şeklinde bir borcam kullanıyorum. Tam bisküvilerimiz de borcamımıza tam iyi geliyor. Bisküvilerimizi şöyle ıslatıyoruz. Sütümüzün içine batırıp çıkarıp hemen borcamımıza yerleştiriyoruz. İçerisinde fazla bekletmeyin. Bir tur çevirdikten sonra hemen borcamımıza alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın tam bir paket borcamımıza tam iyi geliyor. Şimdi pastamızın, tatlımızın kremasını hazırlıyoruz. Uygun bir tencereye 5 su bardağı sütü alıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı un ilave ediyoruz. Bu esnada ocağımızı açmıyoruz. Ve 2 yemek kaşığı nişasta ilave ediyoruz. Güzelce karıştıralım. Birbirine güzel geçsin, yedirelim. Ocağımızı daha sonra açacağız. Ve 1 su bardağı şekerimi de ilave ediyorum. Ocağımı açıyorum. Sürekli karıştırarak pişiriyorum. Bakın güzelce koyulaştı, pişti. Şimdi ne yapıyorum? Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Yağ erinceye kadar ocakta tutup ocaktan alacağım ve 1 paket vanilya ilave edelim. Yağımız eriyince ocaktan alalım. Göz göz olmaya başladıktan sonra ocakta 1-2 dakika tutmanız yeterli. Kremamızı şimdi pastamızın üzerinde gezdiriyoruz. Güzelce her tarafına aynı gelecek şekilde yaydıralım. Ve tamamen soğuması için bir kenara alalım.
Şimdi pastamızın sosunu hazırlıyoruz. Şöyle bir paket hazır çikolata sos kullanacağım. Tencereme ilave ediyorum. Üzerine 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Paketin üzerinde 2,5 su bardağı süt yazıyor. Ben biraz daha koyu kıvamlı olmasını istediğim için 2 su bardağı süt kullanıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Sürekli karıştırarak pişiriyorum. Evet, çikolata sosumuz da hazır. Ocağımı kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Ara ara karıştıralım ki kaymak tutmasın. Soğuduktan sonra pastamızla buluşturacağız. Soğumuş olan çikolata sosumu pastamın üzerinde gezdiriyorum. Evet, pastamın çikolata sosunu döktüm arkadaşlar. Kamera orasını çekmemiş. Ben şimdi yeniden sizlere anlatmak istiyorum. Pastam soğudu, çikolata sosum soğudu. Üzerine güzelce tamamını döktüm. Yaydırdım. Buzdolabına kaldırıyorum. En az 2-3 saat buzdolabında bekleteceğim. Daha sonrasında servis aşamasına geçeceğiz. Evet, 2-3 saat dinlenen pastamı buzdolabından aldım. Şimdi dilimlere ayırmak istiyorum. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle fındık kırıntısı koyacağım. Hindistan ceviziyle falan dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle bir dilim çıkardım sizlere daha rahat alabilmek, gösterebilmek için ve bir dilim alıyorum. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi nefis oldu arkadaşlar. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Daha çok kitleye ulaşabilmem için sizin beğeni ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun.